Kooperatifimiz iki bin on dokuzun yedinci ayında kuruldu.
Daha iki yıl.
Ee, evet, iki yıllık bir kooperatif ama e, gün güne daha gelişti. Ürün e, yelpazesi daha fazlalaştı. E, bizim o yöreye, özellikle bizim o yöreye has ürünler e, çıkartmaya çalışıyoruz. Bizim kendimize ait bostanlarda yetiştirdiğimiz ürünlerle ürünlerimizi yapıyoruz bahçelerimizde. Kendi, tabii domates, biber, domates, e, onu da biz kendimiz üretiyoruz.
Özellikle domates değil mi? Domates Çayıralan'da çok fazla. Domates salçası. Evet, biliyorum.
Kimyasal, kimyasal gübre yok.
Evet.
Ee, hayvan gübresiyle, hayvan gübresiyle gübrelenmiş bahçelerde, evet, organik salça.
Tamamen doğal. Organik salçalar. Mükemmel. Burada görüyoruz bunlar.
Ee, bu, evet, evet.
Büyük bir emekle organik olarak üretiliyor.
Bu bakliyatlarımız da öyle. Bakliyatlarımız da biz kendimiz kendimiz üretiyoruz. Ve bu ürünlerimizi, mesela tarhana çorbası, içeriğindeki bütün sebzeleri kendi ürettiğimiz bahçemizden e, elde ettiğimiz ürünlerle yapıyoruz.
Evet.
Yani dışarıdan kesinlikle pazardan, oradan buradan ürün almıyoruz.
Çok güzel.
Kendi e, teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı satışlar nasip etsin diyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.